Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomda parazitlerle ilgili bir video yapayım dedim. Arkadaşlar Kontili 3 aya kadar veriyor. 3 ay, 4 ay ne kadar verebilirseniz dozajını arttırarak 30 günlük olduktan sonra mutlaka verin. Çünkü anne sütünden bile parazit yapıyor. Kontil şurubu. Bu normal eczanelerden alınır arkadaşlar. Yani bir aylıkken başlanıyor. 3 aylık, 4 aylığa kadar verebileceğiniz bir şurup. İç parazit için. Sonra bunlar var arkadaşlar. Bu da 3 aylıktan sonra yavruları genelde verdiğimiz bu her 10 kiloya bir tablet şeyimiz. Bunu ne yapıyoruz? Bu biraz tuzlu olduğu için diyorum işte, geçenlerde bahsettim. Eğer şey yaparsanız yapabilirseniz büyük köpeklere dahi, eğer tek köpek besleyen arkadaşlara diyorum, bunu verebilirsiniz. Çünkü verdiğiniz arkadaşlar diğer haplardan çok daha etkili. O nedir? Mesela 80 kiloluk şeye 8 tane vereceksiniz köpeğe. O şekilde bu habımız da bu şekilde arkadaşlar. Sonra bunu veriyorum arkadaşlar. Büyük köpeklere ben yetişkinlerin hepsinde 4'er tane kullanıyorum. Geçenlerde de onu kullandım. Yetişkinlere 4'er tane bunu veriyorum. Ya bu da 20 kiloya bir tane olarak şey yapılıyor da baz alınıyor. Ama benim kapıdaki nedir? Bir yaşına gelmiş köpeklerin çoğu zaten hepsine 4'er tane verdim. Yani iç parazitler arkadaşlar bu şekilde. Şimdi yani kısa ve öz bir şekilde şey yaptım. Bu kontili bir aylıkken başlıyoruz dedik. Dozajı mesela 1,5 gram, 2 gram. O gün geçtikçe haftada bir kere mutlaka yapın bunu. Haftada bir kere mutlaka yapın. Bunu 2-3 ayda bir aynı şekilde, bu da aynı. 2-3 ayda bir. Ama önemli olan tabii kontil, çünkü bunu vermeye başlıyor. Bunu vermediğimiz zaman zaten genelde şeylere yetişmez. Gençlik aşısını yapmaya dahi enik yetişmeden enik kaybedebiliriz. Onun için kontil mutlaka şarttır.
Kontili şırıngayla ağzına sıkıyoruz. Bunlar zaten tablet şeklinde ağzına atıyoruz. Bu da tablet. Diğeri de tablet. Onları da ağzına atıyoruz. Bu iç parazit şeyinde budur arkadaşlar. Demek istediklerim bunlar. Hatta şöyle yapayım. Arkadaşlar geçenlerde şunu soran olmuştu, onu söyleyeyim. Arkadaşlar dış parazit için şey yaptık, sırtına 6'şer gram köpek başına şey yaptık. Bu nedir? Göründüğü üzere kene, pire onlar için. Güzel bir ilaç o da. Zaten İVM'miz olmazsa olmazlarımızdan, çünkü bunu devamlı şey yapıyoruz. Köpeklerde uyuzluk şeylerinde genelde bunu kullanıyoruz. Dış parazit de diyebiliriz ama uyuzluk diyorum ben işte. Öz olarak. Burada bahsetmek istediklerim bunlar arkadaşlar genel olarak. Arkadaşlar bugün geldik. Bahçede iki tane yavrunun iştahı yok değil mi Ömer?
Evet.
Yemiyorlar. Bunu niye vurduk? Ne bunun adı? Onu bir söyle de.
Bu katasol abi. İştah açıcı ve vitamin geliştirici olarak büyükbaş hayvanlara da geçerli bu zaten. Köpeklerde de aynı şekilde. Bunu kullanıyoruz. Yemelerin tadı olmadığı için büyüklerde 5 gram civarı ete vuruyoruz bunu. Küçüklerde de 1,5 gram civarı yine aynı şekilde ete vurdum. İnşallah fayda sağlar.
İnşallah.
Bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar bu köpeklerin hangisi olursa olsun büyük küçük iştah açmak için 10 numara yıllardan beri kullandığımız ilaç ismini de böyle göstereyim size. Faydasını biz görüyoruz arkadaşlar. Bilmeyenler. Ama emeklerin iştahı yok.
Yok.
Otomatikmen Ömer'in de benim de iştahım yok. <laughs>
Canımız sıkıldı.
Arkadaşlar ne olursa olsun köpekler yemediği zaman, hasta olduğu zaman biz sıkıntıya giriyoruz. Şimdi günün ortasına geldik. Birbirimize kös kös bakıp duruyor. <laughs> Başka bir şey yok.
Oyunlarımızı gösterdin mi sen izleyicilerimize?
Yok, istemedim.
Oo, Cangat abi, oyunlarımızı göstermemiz lazım yani.
Gel.
Artık işi geliştiriyoruz biz yavaş yavaş.
Ee.
Arkadaşlar böyle sıcakta köpeklerimiz.
En büyük yardımcım Mary oldu benim. Kapı, mesela şimdi kapıyı açıyorum. Mary dışarı çıkıyor. Koyunlar buradan geliyor ya.
Hı.
Önleri sıra pıtır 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 içeri alıyor.
Şey koyunları mı?
He.
Ha, yol gösteriyor.
Yol gösteriyor.
Ha, buyurun arkadaşlar. Nerede koyuncu oldu bak.
İlk gün korkup kaçıyordu. Şimdi ağızlarını falan yalıyor.
Hı.
Beraber gidip tekrar arpa yiyor.
Hı.
Köpekler koyunlarla beraber.
Şimdilik bu bir başlangıç arkadaşlar, değil mi Ömer?
Tabii bu başlangıç. Yavaş yavaş çoğaltacağız.
İnşallah.
Bunları şey yapayım ben, tamam değil mi?
Ömer.
Aslında cadalozu da buraya atmamız gerekiyor bizim de.
Hı.
Cadaloz bununla anlaşamıyor.
Hı.
Meri'yle.
Şu suyu şu çadırın altına alsak daha iyiydi. Anladın mı?
Suyun mu?
Yani şu yemi nereye koyarsan olur da su kölge altında olursa heh,
Evet. Sıcak olmaz. Çünkü ister istemez bu da saç bunlarda.
aynen. İstiyorsan onu ayarlayık.
Yok onda ısınma da yok abi ya.
He?
Soğuk ısınma yok.
Yani ilerleyen zaman da daha iyi olur öyle.
İlerleyen günlerde koyabiliriz şimdi daha. He. Bu biraz ısınmış da öte değil. Ha şimdi oldu bu.
Arkadaşlar koyunu alıştırmak için ha böyle kapatacaksınız.
Hayır. Meri geç. Gelme.
Geçenlerde çekmiştik. Arkadaki otlar falan kesildi. Kesilince onları yiyecek hayvan da var artık. Değil mi?
Evet.
<laughs> Ama arkadaşlar bu çolak kız manyak. Her seferde bakın gördüğünüz gibi ben size şey göstereyim.
Her sene bir tuzak kapıyor değil mi?
Ne? Buraya bağlı şu anda Lady. Çünkü o dışarıdayken onu bağlıyoruz. Çünkü bu buradan atlıyor bir şekilde. Sıkıntı yaratıyor. Zaten bunun vadede dolmaya başladı. İleride diğer kara kız şey olunca, ne olunca, doğurunca otomatikmen çolak buraya, o oraya derken yer değişecek.
Çok, çok, çok ileride. 5 günü, 3 gün, 4 günü kaldı aramızda.
4 gün mü?
He.
4 gün sonra yavruluyor inşallah.
Gerçi bizde hiç daha zamanla kuzuyan olmaz. İlla ki bir iki gün geçiyor da.
Arkadaşlar yavrularımız sabah verdik yemediler. Şimdi verdik gene yemediler. Acaba tiksindirdik mi fazla verip diye onu tahmin ediyor. O da olma ihtimali var ama biz şeyi verdik, katasolu verdik. İşte açıcı. Çolak kız. Biz buradayken biraz gezdiriyoruz. Çünkü Lady atlayıp istediği gibi geziyor. Şu koyunlar oraya geçeyim. Yem vereceğim.
Bir izin verin dökeyim de tamam dur. Ha. İzin vermediler ki dökmeme.
<laughs> Ömer ilk defa koyun besliyorsun değil mi?
Evet, hayatımda ilk defa abi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hayatında ilk defa koyunları yemliyor, koyun yayıyor Ömer. Allah bereketli de etsin kardeş.
Eyvallah abi.
Şimdi ben yaşımdan dolayı çok şeyler yaptım da Ömer ilk defa yapıyor. <laughs> Her şey işte bir iki var ve başlangıç. Benim bildiğim bir şey var. Ömer hiçbir zaman hiçbir hayvanı aç bırakmaz, onu biliyorum. Kendi aç kalır, hayvanları aç kalmaz. Aa, ondan gelir elde eder, o ayrı bir olay.
Vallahi ben işin gelirini geçeli çok oldu abi. Ben işin zevkindeyim ya.
<laughs> Evet.
Ama var ya, şu sıcak gerçekten. Ben duramıyorum, hayvanlar ne yapsın?
Değil mi?
Şöyle yağmurda bir girsinler diye geçici olarak oraya çektik.
Evet.
O geçici olarak. Bunu zaten köpekler için çektiydik. Bu ayrı bir olay. Şimdi oraya çinkolu bir barınağı olması lazım mutlaka.
Yok, ilerleyen zamanlarda takipçilerimiz zaten görürler. Bu koyunlar için çadır ahırlar var abi. Araştırdım.
Hı
Kimisi terleme yapıyor, iyi değil falan dediler. Bir iki kullanan arkadaşlarıma sordum. Onlar da dediler yok biz gayet memnunuz. Yani yeni bir ahır daha yapacağım. Yine çadır alacağım dedi yani. Yine çadırdan yapacağım. Betondan iyi dedi.
hı.
Karşıya bir muhite olduğu kadar işte. Koyunun sayısına göre büyüklükte bir çadır ahır yaptıracağız.
Hı.
Hayvanı ben çocukluğumdan beri sevdiğim için artık da yaşta geldi.
Evet.
İstediğim istediğim zaman yapabiliyorum. O yüzden dolayı.
<laughs> Bizim burada yapmamız gereken tavuk. Köpeklerin de alışması lazım.
Evet.
Ama tavukta da işte tavuk biti falan oluyor. Ama tavuk bize şart. Çünkü köpeklerin alışması lazım tavuğa küçük yaşlarda. Hem de biz de ondan ayrı bir zevk alırız.
Tabii. Mesela haydutu biz göndermiştik koyuna alışsın diye bir arkadaşımız vardı.
Hı.
Köye gönderdik. Haydut tavuk koymamış köyde. Tuttuğunu yiyor.
Cadı da aynı.
İşte yani köy yerinde de şimdi yani şimdi cadının olduğu yer senin abin de en azından yani iki tane üç tane tavuk var atıyorum.
Evet. Hı.
Bu diğer yerdeki tavuklara da saldırdığı zaman köy yerinde de tavuk yani koyundan şeyden yeri geliyor ki kim aileler için kıymetli oluyor.
Sıkıntı. Tabii canım.
Adam dedi Allah'ını seversen biz başımıza bela olacak. Bunu al geri götür dediler.
Şimdi buraya bir tavuk lazım. Yani en azından 3-4 tane tavuk şart. O da mesela şu sondajın dibine şöyle bir yere bir hemen yapılır.
Evet.
Bir de bakıyorsun ki çatır çatır şey köy tavuğu.
Yaz günü bizim işlerimiz de şey abi yoğun. Yoksa o sondajda faaliyete geçireceğiz.
Oldu arkadaşlar. Bizden bunlar su teknelerimiz, yem teknelerimiz, koyunlarımız en önemlisi. Ve Mary ufak ufak alışıyor.
Ve biz bunları damızlık olarak aldık zaten dişi. 16 tane var burada. 15 tanesi dişi.
Evet.
Bir tanesi koçluk. Şevkat abiyle beraber hayvancılığa gireceğiz arkadaşlar yani. <laughs> İlla köpek olmaz.
Dün hindiyi araştırdık.
Evet.
Hindi olayını da arkadaşlar Hindi'de 3 ayda bir verim alıyorlar falan dediler. Hindiye de bir girme şeyi vardı ama onda öyle bir şansımız yokmuş. Bizim Göksun aşırı serin bir hava, yayla havası bize uymuyor yani. Hindi bizim buralara uymuyor.
Bizim sanayinin orada bir yerde besleyen bir arkadaş da vardı. Şimdi hiçbir tane kalmadı. Ne yaptı, ne yapmadı bilmiyorum.
İşte kimse kar etmiyor.
Ondan dolayı olabilir.
Yani hiçbir şey kar şeyi yok. Kar şeyi yok onun da. Ben kar amaçlı ne olur diye bir araştırma yaptım da uymuyormuş bizim buralara.
İlk günler Meri kaçıyordu bunlardan. Şimdi bunlar Meri'den kaçıyor. Ya dün akşam dikkat ettim. İşte dışarıda otlatıyorum ya.
Evet.
Getirdim içeri. Meri kapıyı açıyorum. Meri dışarı çıkıyor. Kızım içeri geç diyorum. Bu içeri giderken bir tanesi takılıyor, patır patır arkasına getiriyor. İçeri gittikten sonra artık şey yapıyor böyle ağızlarını yalamaya şey yapıyor.
Şimdi bu hemen yan tarafı yol olmasa beraber onlarla beraber otlama şey yapardı.
Tabii.
Zaten şimdi şuralar boşalırsa alır.
Yani oralar boşalırsa iyi olur. Akşam işte balya yaptırdım. Sağdaki soldakini toplayayım dedim. Üstüne bir muşamba kapatayım. Yağmur falan yağarsa yaptığımız boşa gitmesin dedim. Böyle topluyordum. Köpeklerin birden hepsi avlamaya başladı. Koşa koşa. Lan ne oluyor dedim. Arkamı döndüm bir baktım koyunların hepsi yolda.
Yola çıkmışlar.
Yola çıkmışlar.
<laughs> İşte acemi çoban dedikleri bu.
Ya.
<laughs> Arkadaşlar hemen yol direkt vurur geçer. Çünkü çok hızlı geçiyor buradan arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar bizden bu. Görüşmek dileğiyle. Ne diyeyim? Ömer arkadaşa tekrardan bereketli olsun diyelim.
Teşekkürler.
<laughs> Görüşmek dileğiyle.
Allah razı olsun.
Kalın sağlıcakla.